Bismillahirrahmanirrahim. Değerli hacılarımız, bulunmuş olduğumuz yerimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin başa dönmüş olduğumuz zaman Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret etmesiyle birlikte yaşamış olduğu topraklardan kendi halkı tarafından çıkarılabileceği duruma düştüğü zaman bunun amacı Allah'ı ve onun nimetlerini, onun ikramlarını, onun emirlerini insanlara anlatmak içindi. Onun için çoğu dinler Allah'ın dinini anlattıkları zaman halkı tarafından çıkarılacaklardı. Peygamber Efendimiz'e de büyükler peygamberlik işaretleri olduğu zaman, ilk peygamberliğini açıkladığı zaman Peygamber Efendimiz'in eşi Hazreti Hatice'nin amcası ne demişti? Yurdundan kovulacaksın ama ileride mutlu günler seni bekleyecek demişti. İşte bunun için Peygamber Efendimiz Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye göç ettikten sonra Medine-i Münevvere'de ve daha öncesi burada Kabe-i Muazzama'da kendisini Kabe'yi önüne alarak Mescid-i Aksa'ya doğru ibadetlerini yaparken Medine'de de tam ters istikamete arkasını Kabe'ye alarak yönünü Mescid-i Aksa'ya doğru döndürerek ibadetlerini yapıyorlardı sahabe-i güzinle birlikte. İşte orada Medine'deyken gitmiş olduğumuz Kıbleteyn, iki kıbleli mescit vardı. Orada ayet-i kerime yüzünü Mescid-i Haram'a döndür. Ayet-i kerimesi gelince hep birlikte namaz esnasında cemaatiyle birlikte namazı bozmadan Kabe'ye doğru yönelmişlerdi. Buradan hicretiyle birlikte Mekke sevdası, Kabe sevdası Allah Resulü'nün gönlünde yeşerdi ve hiçbir zaman buranın hasretliği kendisinde gitmedi. Medine-i Münevvere'yi, Yesrib'i Peygamber şehri ismiyle değiştirilmiş olmasına rağmen ne yapmışlardı? Peygamber Efendimiz yine de orada iyi bakılmış olmasına, sahabelerin orada kendisine daha güzel, daha iltifatlı, daha samimi bir şekilde yardım ettikleri o günlerde dahi Peygamber Efendimizin kalbi yine Kabe-i Muazzama'daydı. İşte peygamberliğinin son dördüncü yılında, altı yüz yirmi sekiz yılında rüyasında gördüğü, kalbine işlediği, sizlerle ey ashabım bir umre yapalım, Çıkarılmış olduğumuz Kabe'den ve Medine'deki Ensar'ın, sizlerin de Kabe sevdasıyla yandığınız bir umremizi beraberce yapalım diye onlara duyurduğu zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem on dört bin kişiyle birlikte buraya umre yapma için yolculuğa çıktılar. Cidde'nin Medine istikametinde on dört bin kişiyle birlikte gelirlerken ordu susuz kaldı. Yani ordu dediğimiz sahabe, umreye gelen insanlar susuz kaldı. Medine'den çıkarlarken Allah Resulüne ashab-ı güzin, ey Allah Resulü, bizleri yok etmek için, Allah'ın ismini söndürmek için, Allah'ın nurunu yok etmek için seni bu dünyadan öbür dünyaya bir nevi seni öldürmek için Bedir'e gelen müşrikler, Uhud'a gelen müşrikler, Hendek'e gelen müşrikler ve aynı şekilde kendilerini bu dine, yani müşrik dinine, putperestliğe adamış olan insanlar Allah'ın kelamına ve emrine karşı gelerek bizleri yok etmek için çaba gösterirlerken biz ne yapıyoruz? Silahsız bir vaziyette Mekke'ye gidiyoruz. Ay Allah'ın Resulü. Yani bu yanlış değil mi demiş olduğu zaman ashab-ı güzin, hayır, vallahi Allah için umreye gidilen hiçbir kimse haremde kan akıtılmaz, insan öldürülmez ve onlar da eğer ki kendi dinlerinde, putperestlik dininde bunu uygulayacak olurlarsa bize dokunmayacaklar dedi. Sadece yanlarınıza, hani bizlerin yanımıza çakı bıçağı alırız ya, başka yerlere gittiğimiz zaman, araziye, yaban yere gittiğimiz zaman, dağa taşa gittiğimiz zaman çakı bıçağı lazım olur diye alırız. Onlar da sadece kılıçlarını kuşan, kuşan, kuşandılar. Yani bu normalde savaş aleti değil o gün için. Buraya geldikleri zaman Medine'den yola çıkınca buradaki Mekke halkı, müşrikler, Peygamber Efendimizin on dört bin kişi ile birlikte Mekke'ye doğru geldiklerini, kendileriyle savaşacaklarını zannettikleri için ne yaptılar? Peygamber Efendimiz'i burada durdurdular. Yani daha az önce durdurmadan önce devesi Kusva ne yaptı? Burada çöktü. İlerlemedi. Deve çöktü. Deve çöktü diye ashab-ı güzin kaldıralım deveyi. Deve gitmediği müddetçe Allah Resulü Mekke'ye gidemeyecek. Devesini kaldıralım dediği zaman devesi burada çöktü, kaldı, kalkmadı. Onlar dediler ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ya Resulallah deveyi kaldıralım. Yani çoğuz, istersek uçuralım bunu götürelim demiş olduğu zaman hayır, Kusva'ya dokunmayın. Nasıl ki Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak için Yemen'den buraya kadar gelip de Müzdelife bölgesinin arkasında bulunan ababil kuşlarının helakına uğrayan Ebrehe'nin ordusunun içerisindeki Mamut adındaki fil nasıl ki çöktü de Kabe'yi yıkmak için yetiştirilmiş olan en güçlü o filin yürümeyip de yere çökerek arkasındaki fillerin de o çöktü diye ilerlemediği gibi Allah da bu devemi buradan bir adım daha ileri attırmayacak. Yani bunu çöktüren, fili çöktüren varlıkla aynısıdır dedi. Allah'tır bunu çöktüren. Öyleyse biz burada kalacağız. İşte burada susuz kalan, daha önceki bölgede de susuz kaldığı tabir edilen Usfan kuyusunun acı bir suyu vardı. Allah Resulü bu bölgeleri gezin. Yani sahabe susuz kaldı, hacılar susuz kaldı. Onların sularını içirelim dediği zaman Usfan'daki bir su var. Hepinizin duyduğu Usfan kuyusu, acı su. Allah Resulüne geldiler ki Usfan'da bir su bulduk. Ya Resulallah yolda gelirken ama suyu çok acı. Beni oraya götürün dedi Allah Resulü. Gittiler. Peygamber Efendimiz kuyudan su çektirdi. Ağzına aldı. Aynı şekilde kuyuya boşaltınca tatlı, mis gibi kokulu bir su haline geldi Usfan kuyusu. İşte burada mucize gerçekleşti. Aynı şekilde burada biraz önce yolda gelirken kuyuyu arabada şoförlerimiz size gösterdi. Şimdi orası büyük bir fabrikanın içerisinde Usfan kuyusu. Özür, Hudeybiye kuyusu. Bu Hudeybiye kuyusunda yine baktılar ki bir buradan biraz da uzak olunca uzakta bir kuyu var ey Allah Resulü. O zaman oraya beni götürün dedi. Allah Resulü gitti. Sadağından bir ok çıkardı. Okunu kuyunun içerisine attı. Kuyu buradan ordu sahabe gidene kadar susuzluk çekmediler. Bir de şu mucize vardı. Orası uzak olduğu için burada ashab-ı güzinle ya Resulallah susuz kaldık, hepimiz oraya gidip gelemiyoruz. Yalnız yanımızda da bir kırba suyumuz var ama ne abdestimize yetecek, ne içmemize yetecek, ne buradaki hayvanlarımıza yetecek. Hayvanlarımız derken Allah Resulü buraya hayvanlarını da yani kurbanlık develerini de koyunlarını da getirmişti. İşte burada o suyu önüne sundukları zaman Allah Resulü elini o suyun içerisine soktu. Oradan ordu içti, askerler içti ve buradaki sahabe-i güzin içti ve aynı şekilde develer içti, kırbalarını doldurdular ve bu kırbalarıyla doldurduktan sonra Allah Resulü'nün ellerinden fışkıran bu suyla nimetlendiler. Peygamber Efendimizin mucizesini burada birebir gördüler. Daha sonra bunu dinleyen ilerideki gelecek olan kişiler siz orada kaç kişiydiniz diye sordukları zaman yani yüz bin kişi de olsa bir milyon kişi de olsa o su bitmeyecekti diye biz gözlerimizle gördük demişlerdi. Fakat burada on dört bin tane sahabe ve on dört binden fazla da hayvan burada sularını içti. Bu mu bir büyük bir mucizeydi.
Buradan çöküp de ilerlemeyen deve, Ebu Süfyan'ın ordusu, yani müşrikler topluluğu Halid bin Velid'i iki yüz kişilik atlı süvariyle burada Müslümanların önü, önünü kesmek için geldikleri zaman anladılar ki ey insanlar, biz buraya umre yapmak için geldik. Biz sizle savaşmaya gelmedik. Bak üzerimizde silahlarımız bile yok. Sadece yol silahı olan bizim kılıçlarımız var. Biz sizden sadece Kabe'ye varalım, umremizi yapalım, daha sonra ayrılalım. Bizim size karşı hiçbir şekilde Mekke'yi fethetme ve sizleri burada savaşma arzumuz yok. Biz sadece ibadet etmek için geliyoruz dediler. Ve onlar burada istişareleri iki yüz kişilik silahlı orduyla on dört bin kişilik silahsız ordu, silahsız Müslümanlar burada birbirleriyle münakaşa edip dururlarken Peygamber Aleyhisselam Efendimiz Mekke halkı tarafından en çok sevilen sahabesini, damadı Hazreti Osman'ı görüşmek için Mekke'ye gönderdi. Bak kaç saatlik arabadan geldik, yarım saatten fazla sürdü burası. O kadar uzaklığa Mekke'ye Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz'i Peygamber aleyhisselam gönderdi ve o gönderişten sonra herkesle görüş, reislerle görüş, büyüklerle görüş, bizim niyetimizi onlara iyice anlat. Halk seni orada reisler severler buyurdu Allah Resulü. Daha sonra ey Osman, buraya gelmişsin, biz seni severiz, sülaleni severiz. Sen ne istiyorsan burada yapmaya serbestsin ama Muhammed'i ve sahabelerini biz buraya alamayız, almayız dediler. Eğer alırsak biz yenilmiş sayılırız dediler. Allah Resulü buraya gelip de Kabe'yi tavaf etmediği müddetçe Kabe bana haram olur dedi. Yani Allah Resulü buraya girmedikçe, onun sahabeleri buraya gelmedikçe ben de buraya giremem dedi. Burada sahabe tarafından ne yapıldı? Hazreti Osman dört beş gün boyunca buradan, oradan Mekke'den buraya gelemeyince sahabe de oradan haber alamıyorlar. Hazreti Osman şehit oldu diye buradaki sahabe içerisinde dedikodular oluşmaya başladı. Allah Resulü de bunu şehit edildiğini e, geri gelmediği için böyle tahmin ettiği için işte bu bulunduğumuz yerde Semure ağacı vardı. Bu semure ağacının altında Peygamber Aleyhisselam Efendimiz gölgeleniyordu. İşte bu gölgelikte ey ashab-ı güzin, eğer ki Hazreti Osman benim gönderdiğim elçim, benim sevdiğim ümmetim müşrikler tarafından orada öldürüldüyse artık savaşmak bize vacip oldu. Silahımız da olmasa canımızla, elimizle, elimize aldığımız taşımızla ne yapacağız? Müşriklerle savaşmak bize artık vacip oldu. Bunda benimle var mısınız dedi.
Her birlikte elbette ki varız ey Allah'ın Resulü. Buraya umreye geldik. Bizi oraya koymuyorlar. Ve aynı şekilde de Osman şehit edildiyse sen ne dersen biz onun yanındayız. İşte burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse elimi uzatıyorum. Her biriniz bana biat ediniz. Geri dönmeyesiye, canınızı veresiye, Mekke-i Mükerreme'ye girip Osman'ın intikamını alasıya, Mekke'yi fethetmek için burada benimle biat edin dedi. Her birisi Allah Resulü'nün yanına toplanıp bir bir Peygamber Efendimizin elinin üzerine ellerini koyarak yeminde bulundular. Yani biat ettiler. Rıdvan biatı, söz verme biatı işte burada yapıldı. Bu bulunduğunuz yerde semure ağacının altında yapıldı. En son kendi elinin üzerine diğer elini koyarak bu da Osman'ın elidir diyerek Osman'ın da biatını kendi adına alarak burada herkesle sözleşti. Daha sonra bunlar dediler ki bu Rıdvan biatında yemindir, adaktır, sözdür. Yani geri dönmeyesiye mücadelenin sözüdür. Allah Resulü'nü Medine-i Münevvere'de, Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te onunla birlikte canla başla fedakarca canını veren Ashab-ı Güzin'in durumunu bildiği için müşrikler buradaki yemini duydular. Buradaki iki yüz kişilik atlı süvariler Halid bin Velid'in komutasındaki insanlardan Mekke halkı bunu duydu. Eyvah dediler. Bunlar yemin ettikten sonra Allah Resulü yürü dedikten sonra bu on dört bin kişi bizi burada ezer dediler. Onun için kendi aralarında konuştular. Gelin Muhammed'le bir görüşme yapalım. Anlaşma yapalım. Bu anlaşmayla birlikte Mekke'ye saldırmasınlar diye düşündü müşrikler. Burada Süheyl bin Amr'ın başkanlığında üç kişiyi gönderdiler. Buraya geldiler. Buradaki semure ağacının altında Allah Resulü ile konuştular. Gelin dedi, siz buraya kadar gelmiş gelmişsiniz. Burada sizlerle birlikte bir anlaşma yapalım. Bu anlaşmayı ahde olsun, yazıya dökelim ve bu yazıyla birlikte şartlarımızı koyalım dedi. Ne yapacağız? Sizler buraya kadar geldiniz ama bu sene umre yapamazsınız. Kabul mü? Allah Resulü üzüldü. Yani umre için geldi ama kendisinin önüne bir engel geldi. Burada bu umreyi yapamadıkları için tamam olsun dedi. Yoldan çıkarken Allah Resulü şöyle demişti. Eğer ki Mekke'de bir insanın canına katledilecekse, arkadaşlık bağları, dostluk bağları, akrabalık bağları bozulacaksa her türlü şarta varım demişti. Burada Allah Resulü'nün müşrikler tarafından bu teklifini Allah Resulü kabul etti. Ve dediler ki eğer ki Bizlerden birisi sizin içinize Müslüman olarak katılacak olursa onu bize geri vereceksiniz dedi. Şartlarda bu vardı. Sahabe yüzün olmaz dedi etrafında. Allah Resulü böyle bir şey olmaz ya Resulallah. Böyle şeyi nasıl kabul eder? Zaten Müslüman olduysa bizdendir, müşrik olduysa onlardandır. Peygamber Efendimiz onları işaret etti. Susunuz dedi. Daha sonra değerli hacılarımız, bizlerden birisi size gidince bize vereceksiniz ama sizden birisi bizim içimize gelecek olursa biz onu vermeyiz dediler. Tamam dedi Allah Resulü. Bunu da kabul etti. Daha sonra şartları kağıda dökerlerken Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'i ne yaptılar? Katip olarak tayin ettiler. Bir de şartların içine Allah Resulü şöyle dedi. Sizlerden ve bizlerden olmayan buradaki kabileler ya bizlerle görüşür veyahut da sizlerle görüşür. Veyahut da ya hepimizle birlikte görüşme şartları serbest olsun. İstedikleriyle görüşebilsinler. Bu şartı da Allah Resulü bu anlaşmaya ekleterek ve dediler ki ey Ali, yazının başına Bismillahirrahmanirrahim yaz dedi. Allah'ın ismiyle, Rahman ve Rahim olan Rabbin ismiyle diye yaz dedi. Süheyl dedi ki Muhammed, biz zaten senin besmeleyi başına yazdıracağını kabul etmiş olsak burada sizi engellemeyiz. Kabe'ye gitmenize müsaade ederiz. Bismillah yazılmasın dedi. Ne yazılsın o zaman dedi. Peygamber Efendimiz Bismike ya Rahman, Bismike Allahümme yazılsın dedi. Allah Resulü Allah'ım sen ne kadar büyüksün dedi. Çünkü müşrikler Bismike Allahümme ismini çok kullanırlardı. Allah'ın ismiyle anlamında biz ne deriz buna? Bismillah, Allah'ın ismiyle deriz. İşte Allah Resulü onların kendi ilahlarına Bismike dedikleri gibi Allahümme, Allah'a hamdolsun onun ismiyle başlıyorum deyince Allah Resulü Ali Besmele'yi sil ve dedi ki bu anlaşma Süheyl ile Muhammed Resulullah ile anlaşmadır diye de şartını ekleyince Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz bu ismi yazdı. Süheyl dedi ki senin peygamberliğini kabul etmedik. Zaten Besmele'yi de biz kabul etmiyoruz. O zaman bunu sileceksin. Abdullah'ın oğlu Muhammed'le Süheyl arasındaki anlaşmadır bu diyeceksin dedi. Herkes gazaplandı. Yani onu istiyorsunuz, bunu istiyorsunuz. Bu bir peygamberdir, bunun ismi yazılması lazım dediği zaman Allah Resulü sahabeyi yine durdurdu. Ve burada dedi ki Ali, Resulullah ismini sil dedi. Ey Allah Resulü, ben sana iman etmiş, çocukluğumda sana tabi olmuş bir insan olarak Ben senin ismini, peygamber ismini buradan silme ihtimalim yok Allah Resulü. Ben bunu silersem kalbimden silmiş gibi üzülürüm. Onun için ben bunu silemem ya Resulallah dedi. Bakınız burada Peygamber Aleyhisselam Efendimiz okuma yazmaya bilmeyen birisidir. Yani ümmidir. Ümmi cahil demek değil. Sadece okuma yazmasını bilmeyen insan demektir. Bunda da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin okuma yazmayı bilmemesindeki sebep vardır. Nedir? Kur'an ayetleri inerken zaten bu okuma yazmasını biliyor. Bir taraftan da şair kadar mükemmel bir ayetleri, yani insanları ferasetle, fasih Arapçayla daha güzel bir kelamı yazma ihtimali zaten yüksektir. Bunu kendisi yazmıştır demesinler diye Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e okuma yazmasını öğretme fırsatı vermemiştir. Halbuki bir bakışta Allah Resulü okuma yazmasını da öğrenebilirdi. İşte burada ey Ali silmeyeceksen bana o harfi göster ben sileyim deyince işte burası ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz kaleme aldı Ali'den, üzerine Resulullah ismini sildi. Abdullah ile Abdullah oğlu Muhammed ile Süheyl arasında yapılan anlaşmadır diye şartları sıraladılar. Şimdi buraya kadar her şey güzel. İmzalara geldiği zaman Peygamber Aleyhisselam Efendimizin bir mührü vardı imza yerine. Allah, Resul, Muhammed isminde mührü vardı Allah Resulü'nün. İşte burada o mührü basmadan önce Süheyl bin Amr'ın oğlu buraya Ebu Cendel elleri zincirli, ayakları zincirli bir şekilde ey Allah'ın Resulü senin yanına geldim. Ben sana iman ettim. Ama babam beni burada evimde zincirledi. Ama ben kaçıp da geldim dediği zaman Süheyl dedi ki hayır anlaşmayı yaptık bunu kabul edemezsin dedi. Ama dedi daha imzayı atmadık. İmzayı atmadığımız için hak bizimdir. Ebu Cendel bize aittir o zaman dedi. Ve bunu müşrikler kabul etmedi. O zaman imzalamıyoruz, savaşalım dediler. Allah Resulü kan dökülmesini istemediği için Ebu Cendel sen oraya git, onlara teslim ol. Ey Süheyl sen de bunu kendi emanetine alacaksın, buna zarar vermeyeceksin dediği zaman hayır dedi. Ben buna söz vermem. Gittiğim zaman cezasını vereceğim dedi. İşlerindeki diğer iki başkanlardan heyet üyelerine ikisi ey Allah Resulü bunun kefilliğini ben alıyorum. Emin ol buna zarar gelmeyecek dedi. Daha sonra Ebu Cendel Mekke'ye götürdüler. Mekke'de bir fırsatını buldu ve buradan Mekke'den kaçtı. Medine'nin biraz daha Kızıldeniz taraflarında orada bazı kimseleri örgütlendirdi. Şam'dan Medine'ye, Mekke'ye, Mekke'den Şam taraflarına giden ticaret kervanlarının artık önünü kesmeye başladı. Buradaki müşriklere bir nevi zarar vermiş oldu. İşte burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bakın Umreyi yapamadıkları için ey ashabım, burada biz bir anlaşma yaptık. Umremizi de yapamadık. Bu umremizi yapamadığımız için haydin dedi, getirmiş olduğumuz kurbanlıklarımızı ceza olarak keselim ve ihramımızdan tıraş olup çıkalım. Yani şart burada nedir sünnet olarak? Eğer ki sizler burada niyetlenip de umremizi yapamayacak olacak olursanız kurban kesmeniz gerektiğini Allah Resulü'nden öğreniyoruz. Ashab-ı güzin üzüldü. Yani bir nevi kızdılar. Ey Allah Resulü, sen bizi umre yapmak için, Kabe'yi tavaf etmek için getirmedin mi? Hayır, ben sizi umre yapmak için getirdim. Ama Kabe'yi tavaf ettireceğim demedim dedi. İşte burada umre için geldi, kurbanlarını kestikleri için umre yapma sevabını kazandılar. Burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz haydi kurbanlıkları keselim deyince hiçbir kimse kurbanlıklarını kesmeye yanaşmadı. Peygamber Efendimiz sözü dinlenmediği için üzüldü, çadırına girdi. Çadırında bakınız siz hanımlar Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe nasılsa öyle olun diyoruz ya, işte burada da Ümmü Seleme olmamız gerekir. Ümmü Seleme annemiz, Peygamber Efendimizin eşlerinden Ümmü Seleme annemiz Peygamber Efendimiz'i teselli etti. Ey Muhammed, üzülme. Çık çadırından, sen üzerine düşen vazifeni yap. Bıçağını al, ceza kurbanını yapalım. Ne söz istiyorlarsa bunu yerine getirelim. Sonucu sizler için hayır olacak dedi. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müşriklerle bir nevi anlaşma yaptı. Bakınız bunu şöyle anlayın. Bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak ordumuzu karşısına alarak canla başla kendilerini öldürttüren P K K'lılar var değil mi? Devletimizi bozmak için bize saldıran sınır boylarında içerideki olan terör örgütleri var. Devletimize diyor ki gelin bir anlaşma yapalım. Bu anlaşmayla birbirimizi anlayalım dedikleri zaman devletimiz ne diyor? Sen kimsin ki ben seninle anlaşma yapacağım diyor. Sen bir kimse değilsin ki kiminle ben anlaşma yap- yapacağım? Devlet değilsin, hükümet değilsin. Sen bana karşı bir terör örgütüsün. Senin ancak katlin vaciptir, ben seni öldürürüm diyor. Yani burada da olay bu şekilde. Peygamber Efendimiz'i bir devlet reisi olarak algıladılar ve anladılar ki sonunda burası İslam devletinin başı Peygamber Aleyhisselam Efendimiz olmuştur. İşte bundan sonra müşrikler Müslümanlara hiçbir şekilde dokunamadılar. Burada kurbanlarını kesip ibadetlerini yaptıktan sonra burada yirmi gün boyunca burada kaldı Allah Resulü. Bastığınız yerler Allah Resulü'nün gezindiği yerler. Bastığımız yerler Allah Resulüne biat edilen Semura ağacının olduğu yer. Semura ağacının başına gelen hadise de zamanla şöyle oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından sonra nasıl ki bizler buralara gelip de ziyaret ediyoruz. Buradaki halk bizleri buradan medet umuyor zannediyorlar ya. Biz sadece hatırayı yaşamak için geliyoruz. Buradaki dağdan, taştan, topraktan menfaat ummuyoruz.
Ama o günkü insanlar Allah Resulü burada bulundu diye Semure ağacını bir nevi başında toplanarak Allah Resulü'nün hatırasını yaşamaya çalıştılar. Hazreti Ömer dedi ki bu ağaçtan fayda yoktur. Ancak Allah Resulü'nün sünnetinde fayda vardır deyip ağacı buradan kestirdi. Kestirdikten sonra Müslümanlar artık burada toplanmaz oldular. Ancak Allah'ın Resulü'nün sünnetinin arkasında toplandılar. Kur'an-ı Kerim'in emirleriyle hayatlarına hayat verdiler. İşte buradaki on dört bin sahabeye biat eden Allah Resulü gibi bizler de Allah Resulü'nün manevi eline ellerimizi uzatalım haydi. Ey Allah Resulü, sana ibadet eden, sana itaat eden, Allah'ına ibadette sonsuz ve sınırsız bir şekilde tabi olan ümmeti Muhammed'inin, sahabe-i güzinin, seninle burada umre yapmak için gelip de umresini yapamayan fakat sana canla başla fedakarca biat eden ashab-ı güzin gibi bizler de sana söz veriyoruz ki senin sünnetini yaşamak için gayretimiz var. Sen ne emrediyorsan bizlere bu emrinde bizler de aynı şekilde tabiiz. Öl de ölelim. Bugünkü umremizde yapacağımız gibi Allah'ım sana söz veriyorum ve sonunda diyeceğimiz gibi Allah'ım sana söz verdiğim gibi senin bana emretsen başımı kes diye, onun için başımı da keserim işaretiyle saçlarımı da kesiyorum diye Allah'ın emrine muhatap olabildiğimiz gibi senin peygamberine, senin kitabına bizler de Allah'ım biat ediyoruz, söz veriyoruz. Biatımızı, sözümüzü kabul eyle. Buradaki gelip geçen bütün ümmeti Muhammediye, buradaki sizler gibi umre yapan kardeşlerimize, buraya umre için gelip de Allah Resulü'nün izini takip ederek burada vefat eden kardeşlerimizin ruhlarına, bütün gelecek neslimizin duaları için buradan ve neslimizden, ecdadımızdan bizi dini İslam-ı mübini, Kur'an-ı Kerim'i ve Allah'ın sünnetini öğreten ailelerimiz, atalarımız, ecdadımız, hocalarımızın ruhları için ve bilhassa Allah Resulü ve ümmeti Muhammed'inin, ashab-ı güzinin, ehli beytinin ruhları için gelecek neslimizin huzuru, dini İslam-ı mübini anlayabilmesi, Allah'ın kitabını, namusunu, vatanını korumak için fedakarca can veren şehitlerimiz için El Fatiha.